Arkadaşlar bugün iki tane daha kitap aldım. Onları size açıklamaya çalışacağım ama öncelikle siyasete başlayanlar ve başkan olanlar bunu iyice dinlemeli. Yani onun lafı bana çirkin geliyor, bunun lafı bana çirkin geliyor. Yani ben onun lafını yapmam, bunun lafını yapmam, doğru olanı yapmam, yanlış olanı yapmam gibi şeyleri aldırıyorsa bu başkan değildir. Kendi bildiğini okuyan kişi asla başkan olamaz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonra konuşmama kitaplarımı okuduktan sonra devam edeceğim. İnşallah kardeşlerim. İdeolojik kadrolarıyla korkuyu işleyeceğiz. Yani korku karanlıkta olur kimi zaman. Kimi zaman silahtan korkarsınız, kimi zaman bıçaktan korkarsınız, kimi zaman yani böcekten, sinekten, arıdan, kediden, köpekten korkan herkesi gördüm. Ama korkunun asıl tedavisi psikoanalizdir. Psikoanaliz ilk önce beyin hücrelerinden başlayıp insanın bedenine inene kadar yani insanın bedenine inene kadar tercüme etme yetkisine sahip olan doktorlarımızdır. Psikoanaliz Freud'dan çıkmadır. Yani Freud yapmıştır psikoanalizi. Ders almıştır işte yani bunu biliyorsunuz zaten, geçen videomda paylaşmıştım. Sonra ben size buradan kitaptan bahsedeyim. Sonra şaşkınlıktan olur korku. Mesela birden silahlı kişiler araçtan indi. Ondan korku olur. Yani psikoloji bir dünya gibidir.
Bir dünya gibidir. İnsanın doğasında var yani psikoloji. Ama bunu savabilirsiniz. Yani atabilirsiniz. Çeşitli yöntemleri vardır. Doktorunuzla görüşün. Ama benim önerim bir psikanalize görünün derim. Sizi ilaçla değil de laflarıyla sizi iyileştirecek bir doktora görünün derim. İlaç, bilmiyorum, ilaç. Yani Abdullah Öcalan mesela yani korku üzerine dayalı. Korku, endişe, her türlü şey. Yani PKK'ya uygulanmış şeyler. Bunun başından beri. Onlar öyle gelişmişlerdi. Yani ideoloji kadrolarıyla kağıt üstündeki PKK. İdeolojik kadrolarıyla kağıt üstünde PKK demek yani ölmek yaşamaktır demek gibi bir psikolojidir. Ben sizi bunu daha çok açıklayacağım. Ama bir de o kitaba bakalım. Ne diyormuş? Gerçi fazla bakmamıza gerek yok. Ben sonra okurum. Yani kitapta şöyle yazıyor. Türkiye 30 yıldır PKK ile işte efendim çarpışıyor işte, birbirlerine giriyorlar, birbirlerinden askere karşı geliyor işte PKK. Yani benim asıl konum arkadaşlar, böyle şeylere takılmayın.
Ben size sonra kitabı okuduktan sonra açıklayacağım. Kitapları bugün aldım. Yani ölmek yaşamaktır Yılmaz Güney'in sözü. Yani onlar öyle yaşıyor, biz böyle yaşıyoruz. Biz Atatürkçüyüz, onlar farklı HDP'li. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki videomda daha iyi şeyler paylaşmak üzere inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, sağlıcakla kalın. Ama psikolojinizi devamlı yüksek tutun. Mesela bir koşu yapın dağda mesela, ya da hayalinizde yapabiliyorsanız yapın. Hayal de etmek çünkü çoktur. İnsanüstü bir şeydir. Mesela kendini başka bir insanın yerine koymak da bayağı bir zordur. Yani buradan gençliğe hitabe olarak bunu söyleyebilirim ama yani kendini başka bir insanın yerine koymadan anlayamazsın. Yani şu anda başka bir iradeyle karşı karşıyayız. Bu irade, hani derler ya, din eroin gibi bir şeydir, bağımlılık yapar. İşte öyle. Yani fazla takılmamak lazım. İyi günler arkadaşlar. Gençliğe hitabe olarak psikolojinizi, moralinizi iyi tutun. Gelecek oylar bizim olacak inşallah. Hani dayı, Ramiz dayı diyordu ya, söyleyin ona şehri İstanbul'u geri alacağım. Şimdi AKP'de onun korkuları vardır. CHP acaba geri mi alacak bu seçimde? Onun korkuları var, onun sindirmeleri var. Korkmayın, alacağız tekrar. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.